Kuyumculukla beraber sağ olsun veresiye defterlerini kapatmak için mahallemizde bulunan sekiz tane bakkalın e, tamamen hesaplarını kapatıp ve çıkacağız.
MAHALLESİNE VEFA ÖRNEĞİ. Kuyumculuk yaptığı mahallesindeki ihtiyaç sahibi birçok ailenin bakkal borcunu kapattı. Mahallesindeki ihtiyaç sahiplerine devamlı yardım etmeye çalışan Çekmeköy Sultan Çiftliği Mahallesi Muhtarı Engin Çelik, mahallesindeki esnafların verdiği yardımları ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya devam ediyor. Muhtar Çelik, Sultan Çiftliği Mahallesi esnafı olan Torun Kuyumculuk sahibi Torun Yusufoğlu ile birlikte belirlediği dokuz bakkaldan toplam kırk dört ihtiyaç sahibi vatandaşın borç defterlerini kapattı. Ramazan ayının başlamasına az bir süre kalması ve koronavirüs salgını nedeniyle ekonomik sıkıntı çeken birçok ailenin bakkal borçlarını ödeyerek uzun yıllar esnaflık yaptığı Çekmeköy Sultan Çiftliği Mahallesi'ne vefa borcunu ödemeye çalışan Torun Yusufoğlu, mahalle muhtarı Engin Çelik'e yapmış olduğu çalışmadan dolayı teşekkür ederken, Sultan Çiftliği Mahallesi Muhtarı Engin Çelik, mahallemizin sevilen iş insanı saygıdeğer abimiz Torun Kuyumculuk sahibi Torun Yusufoğlu'na teşekkür ederim. Ramazan ayının başlayacağı şu mübarek günlerde ihtiyaç sahibi birçok ailemizin derdine derman oldu. Bugün, mahallemizde bulunan dokuz bakkalda belirlediğimiz ödeme güçlüğü çeken kırk dört komşumuzun tüm borçlarını kapatarak çok büyük bir yardımda bulundu, kendisine mahallemiz adına çok teşekkür ederim, ifadelerini kullandı.
Ramazan.
Amin abi. Allah hayrını kabul etsin. Allah razı olsun.
Amin.
Evet. Sen gir on, şimdi on seksen ikiyi.
Tüm değerli iş adamlarına da buradan örnek olduğunu. Evet, Sahra Market'teki defter de kapanmış oldu.